Ee, önceki sefer
Aha dur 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 dur.
Gördük gördük, durun.
Yoktu.
<chuckles>
Tiplere bak. <chuckles> Abi dur dur grup fotoğrafı grup
Tamam.
Tamam kaçak.
fotoğrafı durun öyle.
Durun öyle.
Kartları göstererek.
Dur.
bir, iki, üç.
Dur, dur. iki, üç. Bence gel şuradan gideceğiz.
Aha. Beyler kapıyı bulduk.
Buldunuz mu lan? Nasıl ya?
Açın kapıyı.
Şu bence burası. Gel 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 gel.
Bak gelin abi, yolu göstereyim.
Çok büyük risk.
Yol şurada bak. Yüksek ihtimal.
Tamam bir gidelim. Evet evet do- doğru bir yere getirmişsin gibi bizi Apo.
Aha aha buldum buldum.
Aha aha, aha.
Yeah.
Lan. <laughs>
Ya çıktın mı gene ya?
Buradan kanka bu, burası zor biraz.
Buradan yürü bakayım. Hadi Halim.
Aşağı düşmeden geçmek.
Oo, bunun kafası bir güzel.
<laughs> Hadi Halim hadi koş.
Oh.
Ananı.
Kapıyı buldum la.
Güzel.
Kanka <laughs> atla direkt aşağı o zaman.
Düş kanka oradan aşağı. Ortadayız zaten. Aa geldi. <laughs> Zınk diye düştü böyle.
Kanka adım attım, karakter şey dedi. Bay bay.
Bak tam şu karşıdaki oda var ya. Ana, ana- anahtar orada sonra.
Şurası. Tamam.
Ve ben orada öldüm. Yanlış bilmiyorsam.
Dur. C T R'le gitsek duyar mı? Sese mi duyarlı?
Yok kanka görüyor.
Ah yaratık. Ah!
Da.
Hızlı ol, aç. Onu triggerla, hemen buraya gelsin onu. Öteki geliyor, öteki geliyor. Top, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Allah'ım kapının arkası.
Harbiden koştur koş. Lan.
Aa, lan! Lan bırak kapıyı bırak.
Kimlerde fener yok verebilirim. Almond da var. Oo almond almond almond. Oo. Ver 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 ver. Oo flash flash. Oo. Bende şu an beş tane almond var. Oh. En son ben öleceğim. <laughs>
Burada var mı? Yok. Burada var mı?
Ve Aa, alt kat geldi geldi. Yaratık geldi.
Aa ben de kilitli kaldım. Ya saklanma otomatik.
Aha.
Ananı.
Ananı.
<laughs>
Ananı.
Aha geldi Muhittin.
Hadi köyüne dön şimdi.
Allah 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 Allah.
<laughs>
Almond içmem lazım. Beynim düştü çünkü.
Gir bu odaya.
Ananı. Önümden koştunuz ruh hastaları, ne yapıyorsunuz?
Kaç oğlum kaç. Oğlum ne korkutuyorsun ama.
<chuckles>
Hazır mısın Apo? Allah! Öldüm öldüm.
<laughs> Ay.
Ya senin de A F K kalaman.
<laughs>